Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ekip Oyuncuları kanalında Rotube 2 Part 2'deyiz. İkinci bölüm. Bugün arkadaşlar bir tane de canlı yayın yaptık Valorant'ta, değil mi kuzen?
Evet. Çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar çok eğlenceliydi. Arkadaşlar dün bir de Rotube, ay dün diyorum, 2 gün önce Rotube 2 çekmiştik. Bugün yeni bölümü. Bugün gene bir yarışma yapacağız. İlk 100.000 abone ulaşan kazanır bu yarışmayı. Abone olup like atmayı unutmayınız. Biz de yeni video, yeni içerik üretelim. Hadi başla. Hemen koşalım.
100.000 biraz fazla değil mi?
Yok oğlum, ben gene 10.000 aboneyim.
Ben 7.000.
Bana niye millet çaylak diyor? Üzülüyorum ben. A, K, F, C, H, D, F, S, L. Of of arkadaşlar.
Canlı yayınlarımız devam edecek bu arada.
Evet arkadaşlar, yarın yeni bir tane daha video çekeceğiz.
Bugün biraz kısa sürdü.
40 dakika mı neydi arkadaşlar? Ama ilk defa yaptığımız için o da.
Evet.
Bu işleri biraz daha öğrenirsek daha iyi olabiliriz.
Aslında ben biraz biliyorum.
Tabii sana canlı yayın arkadaşlar Ahmet Haşim'den izliyorsunuz.
Evet.
Modemi inventörden takmıştık. Benim param şu an of az param var. Yanlış video çektim ama neyse. Başarı oranı F, G, L. Wonderful niye bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için her gün video çekmeye çalışıyoruz. Ne olursa olsun. Bu arada biraz az videolar çekiyoruz ama elimizden gelen bu, değil mi kuzen?
Evet.
Ahmet Haşim 9000 aboneye ulaşmış. Ahmet benim setup'ımı görmeye gelsene kanka.
Geleceğim.
Güzel, 11.000 abone oldum. Benim adam duydu mu kalkmıyor. <laughs> İnşa etmek mesela. Hemen bir tane muz gömelim. Arkadaşlar hikaye oyunları isterseniz abone olun, like atın. Bize isteyin, belirtin istediğiniz bir oyun varsa oynamamızı. Biz Ahmet'le her tarz video çekmeye çalışıyoruz gene de. Elimizden geldiğince.
Evet.
Tabi gene çok vaktimiz olamıyor ama elimizden geleni bu yani.
İnterneti nasıl yapıyorduk?
İnterneti sırt çantasından koydum.
Bu oyun.
Sen öğretmiştin zaten. İnşallah güzel bir şey gelecek. Ekran kartı mı ne geldi? RAM geldi. Hem de çok kötü bir RAM geldi ya. Beni kötü etti.
Hmm.
Şimdi benim bilgisayarım... Aa, bilgisayarımıza... Aa, her yer elmasım olduğunda bunu kullanıyorum.
Hmm.
Bilmeniz gereken tek şey bu, tamam. Devam edelim. Yeni bir video çekiyoruz. Kuzen nasıl gidiyor senin kanal?
Benimki mi iyi gidiyor ya.
Ne kadar iyi işte.
Bayağı iyi.
Beni geçtin mi abonede?
Bilmem.
11.000 abonesin. Bana çok yakınsın. Sen yeni setup falan aldın o zaman.
Yo alacağım.
Kaç paran var?
5000.
Bekle senin evine geleyim de bir setup'ını kontrol çekeyim. Benim bilgisayar da kötü çünkü. Yeni bilgisayar lazım. Bir de yeni eve geçmek istiyorum ben. Seni bilmiyorum da. Selamun aleyküm. Ama senin bilgisayar niye bu kadar kötü kanka?
Kötü değil ki oğlum.
Benim gözümün önünde şu an başlangıç seviyesi bilgisayarım duruyor.
Tamam. Yanlış görüyorsun ha.
Şu an senin evindeyim Ahmet ben.
Hı.
Yok lan, burası senin evin değil herhalde.
Benim çünkü başlangıç seviye yok ki.
Evet, şu an Selahattin babanın evindeyim. Sen evinde misin?
Yok evime gidiyorum şimdi.
Evinde seni bekliyorum, bir gelsene.
Oğlum ben evimdeyim.
Kanka ben senin televizyondan video çekebiliyorum he.
Bak. Nasıl?
Şu an video çekiyorum ben.
Ya abartma.
Vallahi videoda. Senin televizyondan şu an video çekiyorum.
Dur çekil bir bakayım.
Oo, ne güzel video oldu. Şu an videomu editliyorum senin televizyonda.
Abartıyorsun ya.
Yeminle senin bilgisayarda az önce video çektim. Senin bilgisayarın hangi yönde?
Burada.
Bak ben buradan video çektim.
Nasıl çekiyorsun lan?
<laughs> Ben de anlamadım ki. Neyse ben gidiyorum yeni setup için. Sen geliyor musun benimle?
Ben aldım.
Senin ben bilgisayarını göremiyorum ya. Kötü oldu. Oha lan, senin televizyonda patlama yaşadım Ahmet.
Niye?
Vallahi 3000 abone geldi senin televizyondan.
Oha oğlum.
Bak videoyu izleyelim.
Ha git benim televizyonumu kullanma.
Videoyu izleyelim. Görürsün. Senin televizyon bence onun en güçlü bilgisayarı.
Tamam.
Vallahi öyle abartıyormuş gibi geliyorum ama cidden öyle. Hayatımda ilk defa öyle bir şey yaşadım ya.
Ben niye bu kadar aboneyim ya? Ben kaç aboneyim görebiliyor musun?
Görebiliyorum. 13 binsin. Benim yeni telefona geçmeme az kaldı. Ahmet 100.000 abone olalım da bir tane plaketimiz olsun değil mi? Çok fakiriz ya.
Evet. Sen kaç abonesin?
16 bin sen.
Ben şimdi geliyor.
Hadi lan, güzel bir setup. Güzel. Yeni bir RAM'im oldu. Hemen şu kasamıza takalım. Evet, bilgisayarımızı daha da güçlendirdik. Evet, yeni bilgisayarımla ilk videom. Hemen başlayalım. Arkadaşlar her gün yeni setup çekiyorum. Çok kötü bir kanalız. Ama gerçek hayatta öyle değilim. İnşallah öyle de olmayacağım. Fantastik oldu ya. Ve penaltı. Yeni monitör almam lazım. Abi benim evime gelmek ister misin?
Niye?
Yok lan, görücü usulü.
Dur geleyim.
Benim evimde kahve var, kahve. Gelip içersin istersen.
Bende de var.
Anlamadım, sizin televizyonda patlama yaşadım ben ya. Benim setup'ım nasıl?
Ben senin bilgisayarını kullanamıyorum.
Benim yatağımda yiyorsun lan.
Oyununu oynayayım biraz.
Abi hemen ilk 100.000 aboneye benim ulaşmam lazım. Ahmet'i evime çağırarak süre kaybettirdim.
Sandalye nasıl değişiyor?
Abi ne?
Sandalyeyi mağazadan mı alıyoruz?
Masa mı demek istiyorsun, sandalye mi?
Sandalye.
Ya oğlum alabiliyorsun inşaat et menüsünden.
Ha tamam.
148 güzel. Ne eksiğimiz var? Herkesi ziyarete gidiyorum zaten. Kendimi Testo Taylan sanıyorum.
De Hı,
Oha!
Kapıyı bas.
Oyunda 15.000 dolarlık yemek var.
O biraz şey pahalıymış.
Yok kanka ucuz ya. İlk plaketimiz 100.000 abonede geliyor, bir de 1000 elmas veriyor. Hı. İlk 100.000 aboneye benim ulaşmam lazım Ahmet'ten önce. Evet, şu an sağlıklı bir insanım ve sağlıklı bir video çekmek istiyorum. Abi oyun niye bu kadar kasıyor ya bende? Evet şu an çok güzel gidiyoruz. Ahmet Haşim bizi geçmiş. Abi ben altıma mı yaptım ya oyunda?
Nasıl lan? Ben nasıl seni geçmiş?
Ha, geçmişim yani.
21 bin olmuş.
Şimdi ben 21.000'i geçtim ama inşallah. 25.000 ulaşıp hemen yeni bir tane oyuna geçmeliyim. Bu oyundan sıkıldım ben çünkü. Ah be, kusursuz yaptım. Güzel. Videomuz yüklenen dursun. Ahmet gel setup videosu çekelim oyunda.
Oyunda nasıl?
Gel bilgisayar seçelim. Testo Taylan var ya, Kadıköy Boğası'ndan bilgisayar alıyor. Gel onu yapalım.
Tamam.
Gel hadi gel Kadıköy Boğası. Yehle mehle Ahmet. Abi nereye gidiyorsun?
Dur yanlış yere girdim. Hı.
Oo, öyle bir takipçi kasıyorum ki.
Ben de şu an bayağı kasıyorum.
Ve benim yeni oyunum açıldı. O zaman iş geldi gönlüm. Neyse ben kendi bilgisayarımı hemen... Sen hangi bölmeden seçiyorsun kanka bilgisayarını? Ben buradan. Sen 13 bin liralık monitörü mü alıyorsun sen?
Aynı yerdeymişiz. Evet, ne var?
Yok biraz fazla zenginsin de ondan dedim.
Olamaz mı?
Olamazsın. Sen kimsin ki?
Ben kim miyim?
Evet kimsin?
Google'a yaz çıkarım. Sen beni oyalıyorsun.
Hemen gidelim de yeni video çekelim. Ama ben yeni oyunun videosu çekiyorum şimdi.
Ben de.
Kanalımda izleme. Bak şimdi biz cidden YouTube'da bu videoyu yükleyeceğiz ya Rotube 2. Orada izle tamam mı senin bilgisayarın televizyondan. Ne kadar çok şey aldım.
Ya
Televizyondan Allah razı olsun senin.
televizyonumu parçalayacağım.
Ahmet gizemli 2 oyunu var ya biraz sorunlu ya.
Nasıl sorun yok?
Kırmızı balon falan var, onları değdi mi 5 eksi yiyorsun.
Oha o ne oğlum?
Güzel, bilgisayarımda yeni bir RAM'im takılı. Oyun da oynayalım. Sonra hemen yeni video çekelim. Uzamış gel gönlüm olma sevdiğim. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkı neyse bize söyleyin. Of of 2000'i geçtim, of of ne para kazanıyorum. Ulan dakika bir gol bir patladım ya.
Ben hiç patlamadım şu an.
Sen gizemli oyununu mu oynuyorsun?
Hı hı. 50 puan falan yaptım.
Oğlum zor oyun ya.
Yo bence kolay.
Bilmiyorum bana zor geldi.
Aşırı kolay bence.
Güzel güzel. 8000 dolarımın üzerine biraz daha para eklensin de yeni setup çekeyim. Çok az kaldı yeni telefonum için Nokia 33 onuma. Abi dur bakayım şu oyunu biraz karıştıralım.
Ne kadar istiyor ki?
50.000 takipçi istiyor.
Az kalmış.
İnşallah Ahmet'e fark atacağız.
Aa, yeni evi alabilirim ben.
Beraber alalım mı yeni evi?
Bence almayak ya. Biraz para biriksin.
Yeni ev kaç para?
Bilmiyorum ki. Bir bakayım mı?
Bekle ben şimdi bakarım ya. Sen bak istiyorsan.
Bakacağım şimdi.
Güzel yeni bir video yükledim. Bir de ben yeni bir kasa almaya gidiyorum da.
Ne kadarmış? Başlangıç evi değil mi? 10.000 dolar lan. Geçeyim mi?
Alsam mı ya? Bir düşünüyorum.
Bence almayacağım ben.
Enerjiyi de arttırayım.
Yok, ben sonra alacağım.
Ya evet ya. Şu yeni kasaya geçeyim. Her videoda ben mi?
Sen kaç bin abonesin?
Ben 40 bin.
Ben 43 bin.
Ay ben 47 binim işte, yanlış oldu. Sen yeni bilgisayar almaya mı geldin?
Yo.
Ben şu an yeni bilgisayar çekmeye geldim.
Ben birazdan çekeceğim onu.
Yeni bir kasa alalım. Yanına bir de 7000 liram kalıyor. 7000'e de hiçbir şey alamıyorum. Neyse hemen geri döneyim de. Abi ben telefona geçiyorum. Biraz telefonda video çekeceğim ha birazdan.
Ben de telefona geçmişim.
Senin kaç takipçin var? Ben hemen bir tane video hemen çekiyorum ve yeni telefonuma hayırlı olsun diyorum. Neden buna da renk takılı?
Ben bir tane monitör alalım.
Uf, patladım ya. Kötü patladım ben de.
Ha, 950'de kaldı.
Güzel. Ben şimdi Ahmet yeni telefonumu almaya geliyorum. Ne ve param geldi. Bana en çok ne ihtiyacım var biliyor musun? Modem. Sana? Ahmet 50 aboneyle kurt kaçırdın he.
Benim de. Evet, bunu fark ettim.
Çok şanslısın. Ben almaya geldim kanka yeni model telefonumu. Abi abone edecekti mi?
Ben de şimdi.
Yetmezse üzülürüm, yetti. Verin Nokia'mı. Oo fazlasıyla yetti.
Nereden alıyoruz Nokia'yı?
Ben geldim aldım.
Ben de alacağım da şimdi nereden alıyorum?
Oğlum gidiyorsun alıyorsun marketten.
Ne kadar?
Nasıl video çekiliyor bunu anlayamadım ben.
Ne geldi?
Sen nasıl video çekiyorsun? Sen öğrendin mi video çekmeyi? Nasıl video çekiliyor?
Ben de bilmiyorum ki. Bunun kamerası yok herhalde.
<laughs>
Ne var? Doğru söyledim.
Ahmet bir tane adam beni çağırdı. Şu an onu takip ediyorum.
Beni de çağırdı. Dükkanımda hediye falan var diyor.
Gel bakalım belki güzel set. Kadıköy Boğazı bize bir ne kadar? Güzel testo tane bilgisayar almış.
He işte ilk telefonum. He tamam onu biz aldık zaten.
Kim o? Efendim. Ya burada şarj aleti yok.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Devam ediyoruz.
Oğlum bu ne ya? 1 saat 21 dakika falan gezmemiz mi gerekiyor? Bu telefon ne işe yarıyor?
Ben kullanamayı bilmiyorum. Ondan öyle eve gittim video çekiyorum şu an.
Ben de.
İlk hemen 100.000 abone ulaşıp seni geçmek isterim. Video başlayalı 20 dakika olmuş. Ben bir de bugün yeni eve geçeceğim kanka oyunda.
Benim amacım 100 bin olmak.
İşte ben 100.000 ulaşayım hemen yeni bir şey iş yapacağım.
Ben 57 bin abone olmuşum. Dur şu yüklensin şu video.
Uzamış gel gönlüm olma sevdiğine. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkını söyleyiniz. Bir de abone olup like atmayı unutmayınız. Doğrudan. Güzel. Güzel. Çok güzel gidiyorum. 56 bin abone. Ahmet hoşum 62 bin abone. Ahmet sen yeni bilgisayar mı aldın?
13 bin liralığı aldım.
O kasa bende de var da sen monitör de aldın herhalde.
Monitör de aldım.
Ahmet ben yeni eve geçeceğim ha. Enerji dediği şey neymiş biliyor musun? Monitörle ay monitör diyorum.
İyi.
Modemle ilgiliymiş.
Yeni eve ben de birazdan geçerim.
Çok da para kaybı yok zaten. 10.000 dolar benim için 1 lira gibi. Her videoda kazanıyorum 10.000 dolar. Ah be. Evet şu an hemen gidelim. Yeni bir monitör alalım. Uzamış. 100.000 oluştum. Ahmet 77 binsin.
Evet.
Nasıl o kadar iyi kazanıyor?
Şimdi daha yeni video çekiyorum bir de.
Abi ben şu telefonu kullanmayı öğrenemedim.
Ben de bilmiyorum ki.